Evet arkadaşlar, ilginç bilgiler serimizin 3. videosuyla karşınızdayız. Eğer sigarayı bırakmak isterseniz 3 gün arka arkaya saunaya girmeniz nikotini atmanızı kolaylaştıracaktır ve sigarayı daha kolay şekilde bırakacaksınız. Kadınların %90'ı rimel sürerken ağzını açıyor. Eski zamanlarda yeni bir ev yapıldığı zaman önce eve kedi bırakılırdı. Kedi hangi odada gidip uyursa o oda yatak odası olarak belirlenirdi. Bir insan 4 ay boyunca aç karnına sarımsak yerse 4 ayın sonunda beyaz saçlar dökülür, yerine siyah saçlar çıkar. Biz serimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir, beğenebilirsiniz.